Evet arkadaşlar, şu anda Hamamönü'ndeyiz. Umarım rezil olmadan <laughs> Hamamönü'nden çıkabiliriz. Abla, duygularını paylaşmak ister misin?
Bir dakika bakar mısın canım?
Duygularını paylaşmak.
Tabii ki de çekerim.
Hadi durun şöyle düzgün çekin.
Güzel hanımefendi.
Nerede? Anam anam anam. Pis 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 pis. Oy. Çok tatlı maşallah.
Çok güzel çekti. Allah. Ya hak.
Kedisini alıyormuş. Ay.
Bunlara bakabiliyoruz mu içine?
Evet, bakabiliyoruz abla.
Burada masanın üstüne bakabilirsiniz. Yerine koyun gelin.
Tamam. Şöyle bir bakalım.
Orada okur okuyabilirsiniz.
Evet.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain.
Benim de öyle oluyor.
Çektikleri yerlere bak.